Göstereceğim şey ne biliyor musunuz? Hani dedim mi biraz önce ağaçların arasında vatandaş geçiyor. Bak şimdi bunlar hep ayak izleri, tamam mı? Vatandaşın geçtiği ayak izleri. Bak şuradan da geçebilir vatandaş. Örnek veriyorum. Yürüyen adam bu da geçmiyor. Vatandaş her yerden geçiyor bak mesela. Buradan geçer, oradan geçer. Adam şimdi buradan geçiyor. Böyle, tamam mı? Bak şimdi kamerayla böyle göstereyim size. Benim kendi gözümden göstereyim bak. Hop! Lap! Yola buradan bir atlıyor abi araba küt. Geçti. Buradan geçti. Daha bitmiyor ki abi. Ondan sonra bak şimdi. Ağaçlara bak şimdi. Burada demek istediğim bu ağaçların gerçekten burada çok kötü olması yani. Böyle bir ağaç sistemi olmaz abi. Sürücünün görüşünü engelleyen bir ağaç olmaz. Bak şimdi geldi adam buraya. Kör noktaya ağaçta. Sürpriz, araba burada. Çaktın gittin. Öldün gittin yani. O yüzden dolayı bu ağaçlar buraya olmadı abi. Olmadı yani. Evet. Bayan giyim markalarından Armine. Trend de buradadır. Bu da sanayi mahallesine gerçekten çok güzel bir renk kattı. Oradan buradan Armine'ye de çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten model olarak da e, çok harika modelleri var yani. Hani bir bayan olmayarak güzel. Aa bak işte gördün mü? Araba şu an nerede? Yayanın kullanacağı, yayanın geçeceği yerde. Anladın mı? Genç elemanımız M T on kullanıyor. Kaskın güzelmiş ama. Böyle kask olmayanlara kaskın çok güzel oluyor. M T on kullanıyor ama kafada kask yok. Yaşı da onu kurtarmıyor öylete. O da bir gerçek ya. Al bak şimdi araba nerede abi burada? Yolun lan, yayanın yolun ortasında lan. Engelli geldi buradan şimdi. Engelli buradan geldi. Engelli geldi buradan. Engellinin rampadan geçmiyor. Yani bir yol hizasıyla aynı olması lazım geçmesi. Nereden geçecek adam burada ya? Tekerlek sandalye, aküsüz arabası olan bir sürü insan var abi. Adam ondan sonra yola çıkacak. Yok yardım edecek bilmem ne. Zaten engelli. Engellinden çok dışarıdaki normal insanların engellinden dolayı problem yaşıyor yani. Bu da bir gerçek yani. Bu da yılların burçak fırınıdır bak buradaki. Buranın ürünleri de gerçekten güzeldir yani. O yüzden bu esnafı da tebrik ediyorum bu konuda. Çok güzel ürünleri vardır. Evet abi, yaya geçidindeyiz tekrar yine. Nerede abi yaya geçidi? Bak. Nerede? Bu da burada. Şimdi esnaf da bak bu cepleri kullanamadığı için ne yapıyor? Çekiyor yolun ortasında adam. Bir şey mal götürecek, indirecek, bindirecek ya. Sonuçta bunlar basit işler değil arkadaşlar ya.
Abi ne video çekiyor?
Vlog çekiyorum kardeşim.
Beni çeksin abi.
İzin almadan çekmeyeyim dedim ama çekeyim o zaman.
Bir şey olmaz abi, çekiyor.
Evet.
YouTube kanalım var abi.
Evet, Altın Piston diye YouTube kanalım var benim.
Ne? Beni paylaşacak mı abi?
Altın Piston.
YouTube mu?
Tabii tabii bunları yayına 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 YouTube YouTube.
Paylaş abi. YouTube mu? Bir saniye hemen.
Evet, Sanayi Mahallesi hakkındaki e, Sanayi Mahallesi var ya.
Ne maçı? Sanayi Spor.
Sanayi Mahallesi var ya.
Evet.
Bulunduğun mahallede.
İsmi ne?
Altın piston.
Hemen.
Alt.
Beğendiniz, beğenmediğiniz yolları, yani ne istiyorsunuz? Sayması size ne yapsın yani? Örnek veriyorum sizin
Kanal ismini yazar mısın abi?
Abi ben ne istiyorum?
altın piston yaz kardeşim oraya.
Altın piston.
Evet.
He, bunları belediye görüyor.
Belediye mi görüyor abi bunu?
Ya YouTube'da herkes görecek.
Ha, ben
Belediyeyi de
Evet, sanayi mahallesine
Ha bu.
etiketlersek o da görür.
olması lazım.
Oo.
Takip et. Abone ol.
Vay.
Beğenirseniz de motosiklet vloglar çekiyorum daha çok, o yüzden dolayı.
Altın elbiseli adam.
Tabii çok sevdiğim adam, dostumdu yani.
Vay.
Allah rahmet eylesin.
Amin kardeşim.
Abi bunu belediye
Size
Abi kanalına abone
görüyor.
ne lazım abi?
olun.
Size ne lazım burada abi? Size
Bize burada
Bize ne lazım?
ne istiyorsunuz? Belediye olarak sizin beklentiniz ne mesela?
Abi hmm, bir düşünelim abi.
Çünkü siz sporcu adamsınız, öyle görüyorum ben.
Evet,
Aynen abi.
yani.
biz sporcuyuz abi. Daha yeni sahadan geliyoruz.
Futbolcu.
Tamam işte diyorum ya. Başkandan bir isteğiniz, dileğiniz var mı? Sonuçta mutlaka
Abi güzel bir halı saha yapsın ya.
Abi şu yukarıda boş yer var, oraya sağ yapsın.
Herkesin oynayabileceği bir halı saha yapsınlar.
nereye?
Vallahi.
Yukarıda.
Abi karakol var şurada, arka park.
Karakol yıkıldı.
Oraya halı saha olur mu? Ama çok ses olur.
Abi oraya alsa olur ya.
Çok ses olur ya, vatandaş rahatsız olur ya.
Abi ama her yer bir yere yapılsın yani.
Abi park var ama orada.
Evet bak arkadaşlar, Mevlüt, Mevlüt Başkanımıza buradan sesleniyoruz.
Park var. Parkın yanında alsa olur. Mevlüt Başkanı.
Bak futbolcu arkadaşlar diyor ki,
Başta bir tane top hediye ederseniz güzel olur.
bak futbolcu arkadaşlarımız diyor ki abi diyor halı sahamız yok diyor.
Aynen abi.
O yüzden diyor problem yaşıyoruz diyor. Zaten e, Türkiye'nin ve dünyanın kötü bağımlılıklarından uzak durmanın en güzeli spor yapmak
Aynen öyle abi.
Evet.
gerçekten.
Abi. Ama sağ yok işte abi.
Çünkü
Sahamız var ama yani kulüpler oynadığı için biz de oynayamıyoruz.
Çok uzak.
tabii tabii yer kalmıyor. Vatandaş normal şeye yer kalmıyor aynen.
Tabii abi.
Sabah altıda gidiyoruz abi.
Herkesin oynayabileceği bir halı saha olsa daha iyi.
Ben de kendim bak e, ben de sportmen bir adam olduğum için ben mesela seksen dokuz doksan arası bir buçuk yıl kung fu yaptım. Ondan sonra body vücut geliştirme yaptım. Şu an hala yüzüyorum. Serbest dalış yapıyorum.
Maşallah.
Sigara içmiyorum biliyor musun?
İçme abi içme.
Helal olsun abi.
Yani bak sigaradan, alkolden uzak durdun mu yaşlanmıyorsunuz ve sağlıklı oluyorsunuz.
Vallahi en iyisi.
Abi sabah altıda gidiyoruz, sarı top oynuyoruz, kovuyorlar bizi kulüpler.
Ciğer, ya işte düşün işte. Şimdi bu bak bunlara şimdi ben bu videoyu belediye başkanına etiketleyeceğim, tamam mı? Kağıthane Belediyesi'ne etiketleyeceğim.
Mevlüt Başkanım.
Görsünler diye. Bir de Facebook'tan paylaşıyorum ayrıyeten.
Lütfen.
Bak bu gençlerin sesini duyalım Mevlüt Başkanım lütfen.
İnşallah.
Arkadaşlar gerçekten bu talepler çok önemli. Sevgiler sevgiler. Var mı son bir isteğiniz arkadaşlar?
Canın sağ ol abi.
Yok abi, Allah'a emanet.
Kendinize iyi bakın.
Mevlüt Başkanım sesimizi
Sen de abi.
Bu e, şimdi izin almadan çekmek istemediğim için o
Yok abi sorun
Yok sorun yok abi, bizim
Yok yok,
yüzden es geçiyorum biliyor musun?
iznimiz var.
bizim sorunumuz yok.
Bizim iznimiz.
Ha, o yüzden dolayı yok.
Biz geldik senin yanına.
Bizim iznimiz var.
E, çok da güzel oldu. Bence en azından bu sanayi mahallesi içinde ve başkanımızdan güzel bir isteğimiz oldu diyelim.
Evet.
Ne
Aynen öyle abi.
Oldu.
zaman paylaşırsın abi?
Bunu e, bunu bugün paylaşacağım arkadaşlar.
Bugün. Tamam abi.
Aynen.
Bekliyoruz abi.
Bugün paylaşacağım. Tamam kardeşim, görüşürüz.
Bekliyoruz abi.
İyi günler diyeyim.
Tamam evet abi.
Görüşmek üzere abi. Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın. Evet. Mevlüt Başkanım. Bak vatandaş diyor ki, vatandaş dediğim işte mahallemizin çocuklar ya. Şimdi sabah diyor altıda gidiyoruz diyor spor yapmaya diyor. Kulüpler bizi oradan kovuyor diyor. Tabii kulüplerinde bir program vardır. Bilmem bir şey vardır ayrı konu. Onun, o konularda bilgim, bilgim yok ama şu da bir gerçek. Gençlerimiz dünyadaki sorun gibi öncelikle bizim önceliklerimiz kendimizdir. Kendi ülkemiz içindir. Ne olacak abi? Uyuşturucu, alkol gibi kötü alışkanlıktan kurtulmanın en güzel yolu spordur. Spor yapan insan sağlıklı olur. Doğru mu? Ruhen de iyi olur. O yüzden de güzel olur. O yüzden dolayı bu gençlerin gerçekten mesela bir anket yap. Anketten ziyade şey yapsınlar ya. İşte çocukların çok olduğu yerlerde gitsinler desinler ki kardeşim bir görevli olsun. Ya çocuklar bir eksiniz, bir isteğiniz var mı?
Talep, bir şey talepte bulunuyor musunuz deyip çocukları bir yere toplayacaksınız ki çocuklar bu çetelerin, işte kötü insanların, işte kötü alışkanlıkların içinde olmayacak ya. Adam aa, babasının yeri gibi çekmiş böyle şey yol noktasında. Dörtlü yakınca biliyorsun, dörtlü yakınca şey oluyor, diplomat oluyor direkt. Dokunulmazlık olduğu için rahat rahat olabilir yani. Neyse. Yani gençlere kısacası önem vermek lazım. Çünkü Türkiye'nin geleceği gençlerdir abi. Bu kadar basit yani. Yaşlanınca öleceğiz, gençler kalacak. O yüzden dolayı bu gençlerin halı saha isteğini mutlaka değerlendirin. Görevlendirin bazı kişileri ki çocuklar gerçekten e, boş vakitlerini nasıl geçirecekler? Nerede değerlendiriyorlar? Bunlara önem verin. Şimdi buraya gidiyorsun bir tane kahveye. Yani kendi yaşıtlarımdan bahsedeyim, örnek veriyorum. Kıraathane ya bildiğimiz işte. Çay olmuş on beş yirmi lira abi. Şimdi emekli bir adam beş tane çay içse, dört tane çay içse, iki tane de yanındaki adam ısmarlasa, o al sana iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, yüz kırk lira abi. Sadece beş altı çay içtim yüz kırk lira para ödeyecek. O yüzden dolayı da vatandaşın asgari ücretini belirlerken veya emekli maaşlarını bunlara önem verin. Aslında bunların hepsini siz bizden daha iyi biliyorsunuz ama neyse, siyasete fazla girmek istemiyorum ya. Ama siyaset de hayatımız içinde olan bir şey sonuçta yani. Yani çocuklara, yani mesela kendimden örnek vereyim dedim ya hani bizim yaşlarımızla ilgili. Abi şimdi bir kahveye gidiyoruz şimdi. Kahveye gidiyorsun, bir çay olmuş on beş yirmi lira. Bunun karnı acıkır bir simit yersin, bir şey yaparsın, bilmiyorum ne olur. Anladın mı? Ya oturacak bir tane yeşil alan yok mu abi? Ah, bir tane yeşil alan var. Neresi? İşte emniyet evlere giderken sağda bir yer. Bir tarafta da büyük bir park var. Orada da kardeşim artık orası olmuş şey, birhane yani. Hani kusura bakmayın ama birhane haline gelmiş yani. Adam çocuğuyla karısıyla gelip de beş dakika oturma şansı yok orada ya. Yani buraya da artık bir düzenleme olması gerekiyor ya. Yani gerçekten çok berbat o konuda yani. Sanayi mahallemizin, yani bu sanayi mahallesi yani çok eski bir mahalledir ya burası. Adı üstünde sanayi mahallesi burası ya. Buranın sanayi olmasının özelliği sanayi sitesiydi burası önceden ya. İş, yani iş, işçi olanların iş imkanının en çok olduğu bölgelerdi buralar ya. Böyle bir yerdi burası yani. O yüzden buranın ismi Sanayi Mahallesi. Şimdi Sultan Selim Mahallesi oldu artık yeni ismiyle. Abi şu güzel mahallemizi yetkililerden sahip çıkmasını bekliyoruz yani. Hani her yer karışık kuruşuk ayrı konu ama. İşte bak şu gördüğünüz yeşil çimlerin her yerinden adamlar karşıya geçiyor abi. Olmaz abi, böyle olmaz ya. Öyle olmaz ya. Abi buraya şimdi asfalt dökmüşler. Kim dökmüşse artık. Bilmiyorum kimin döktüğünü.
Lan oğlum çukur lan resmen. Arabalar soldan kaçıyor ya. Ya arabalar soldan kaçar mı abi? Bu nedir ya? Bu nasıl bir yol yapımı Allah aşkına ya? Bir söyleyin de ben de bileyim ya. Bunu kim yapıyor? Hangi belediye yapıyor ya? Ne abi bu yolun hali ne böyle abi? Yani bu, bu mu yani? Yapılan yol bu mu yani? Ne yaptınız şimdi siz buraya yani? Asfalt mı döktünüz, çakıl mı döktünüz yoksa ne oldu? Yağmur ya da aldı gitti mi yani? Nedir abi bu yani? Burayı kim sorumlusu bunu ya? Ya işini bir düzgün yapın da abi biz de bilelim ya. İşinizi bir düzgün yapın ya. Evet. Meşhur Kızılay'ımızın, Kızılay çadırımızın oradayız. Sanayi Mahallesi'ndeki. Bak şimdi abi. Neresi burası? Kızılay çadırı değil mi? Evet. Kızılay çadırının önemi nedir? Muhtaç insana yardım etmek değil mi? Devletin bir kuruluşudur. Belki özeldir, tam bilmiyorum ama. Lan depremde parayla depremde parayla çadır satmak nedir ya? Vatandaş kan vermiyor. Kan, kan. Vatandaş artık size kan vermiyor ya. Ha başkan. Eski başkan. Nasıldı? Çadırdan iyi kar yaptınız mı? Güzel miydi gelirler? Sonuç? Vatandaş kan vermiyor lan. Ya. Amcaoğlu, dayıoğlu, teyzeoğlu işsiz kalmasın. Gel başkan sen buraya. Yani yapmayın abi. Şimdi ne abi? Hani skuter bak şimdi. Skuterın biri de burada. Biri de burada. Anlıyorsun ki sonradan arabada gelmiş. Olabilir abi, arabada gelmiş olabilir. Şimdi bu, bu skuter düşse arabanın abi tamponunu işte ne bileyim farını kırsa kim verecek abi bunun parasını? Abi bu skuterların şirketlerine mutlaka bu skuter şirketlerine mutlaka diyeceksin ki kardeşim sizin bir park yeriniz olacak. Diğer araçları da diğer araçları da engellemeyecek ve düştüğü an bunun zararını ödeyeceksiniz kardeşim. Şirket ödeyecek bunun zararını ama. Kullanıcı, kullanıcı değil yani. Önce kullanıcı da olabilir. Önce fotoğraflarını çekip gönderiyorlar yani mesela. Ne yapıyorlar? İşte ben buraya koydum. Fotoğrafımı çektim gönderdim. Ha böyle olacak. Şimdi koymuşsun araya. Şimdi kaldırıma koysa belki ceza yiyebilir. Bilmiyorum da. Şimdi koyuyorsun araya. Düştü arabanın üstündeki arabanın farı gitti. yirmi otuz lira bir tane far abi. Yazık günah değil mi vatandaşa ya? Yazık günah abi, yazık günah. Olmaz böyle yani. Bunlara da artık bir düzenleme gelmesi gerekiyor ya. Şöyle caddeden yürüyelim de biraz da caddeyi görelim. Şöyle bir caddeyi de göstereyim size.
Abi millet öyle bakıyor ki hiç alışkın değil ya millet böyle. Elimizde kamerayla lan bu adam ne çekiyor ne diyor diye öyle merak ediyorlar ki. Demek ki burada biraz gezmek lazım abi. Burada biraz gezeceksin ki vatandaş kendine belki çeki düzen verir. İşte hikaye işte ama yapacak bir şey. Burada da güzel bir kafe açıldı. Sanayi mahallemize. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bu da güzel bir kafeye benziyor. Henüz uğramadık ama güzel. Yani şekli şemali güzel yani. Ona da hayırlı işler diyelim. Bol kazançlar. İşini düzgün yapan her insanı severiz. İnşallah o da yapıyordur. Biraz müşteri olmak lazım yani. Evet. Yaya geçidinde arabamız. Merhaba. Yaya geçidinde çöp tenekemiz karşıya geçmek için bekliyor. Bu da güzel. Kaldırımımızı zıplayalım şöyle. Kaç dakika olmuş videomuz? on üç on dört dakikaya geliyor. Bak şimdi size bir konuda daha bahsedeyim. Şimdi araba bu tamponu buraya yapıştırmış, doğru mu? Oraya kadar gelmiyor. Şimdi bu araba buradan çıkmak isteyecek, doğru mu? Çıkmak isteyecek ama geri gelecek. Geri gelirken adam bunu görmezse bu motora çarpacak. Bu motor çarp düştüğü zaman gidecek diğerine çarpacak. Adam bunu eliyle almaya kalksa bu motosiklete bir disk olduğunu düşün. Sizin jantınız, diskiniz kırılacak. Yani şu çizgileri çekiyorlar ya mesela belediyemiz veya artık kim çekiyorsa. Şu çizgileri işte araba boyutlarında çiziyorlar ya, örnek veriyorum. Bunlar da bir bazı yerlerde de motosiklet çizgileri oluşturulur. Motosiklet ebatlarının girecek şekilde motosiklet oraya koyduğu zaman araba oraya girmesi ki motosiklet düştüğü zaman vatandaşın malına zarar gelmesi hem motosikletler hem araçlar güvende olsun. Hani diyoruz ya hijyenik anlamında gerçekten hayvanlar mahvoluyor. Abi bak şimdi ortama baksana Allah aşkına. Şimdi iyilik tamam, iyilik güzel ama bunları da temizliği de gerekiyor gerçekten yani. Hani iyilik yapayım derken hayvan enfeksiyondan ölecek burada ya. Böyle bir böyle bir besleme de olmaz yani. Bunlara böyle temiz abi, temiz olacak, temiz. Bunun yuvası standart olacak. Kapları temiz olacak abi. Böyle ben koyayım gittim böyle olmaz ya. Temiz olacak abi. Değiştirilecek devamlı yani. Ya da yıkanacak. Yıkanmayacağına göre değiştirecek. Bu kameralar ne abi? Bilen var mı? Her yerde yüzümüzü çekiyor bu kameralar. Var mı bilen? Bilen varsa bana söylesin yani.
Evet, Sanayi Mahallesi'nin sol tarafından geldik. Burada da Düzgünler Pastanesi var. Ürünler de gerçekten güzeldir yani. Düzgünler de güzel esnaftır yani. Mahallemizin esnaflarından şöyle size ürünlerini göstereyim. Şeker biraz sağlığa zararlı ama hani lezzet anlamında da güzeldir yani. Ha. İyi yapar burası yani. Geldik şey, sanayinin başına sol tarafa doğru geldik. Şuradan mı gideyim de? Hani dedim ya. Aa lan çok güzel bir konuya denk geldim bak şimdi ha. Burada videoyu kapatayım da. Çok güzel bir videoya denk geldim. Şimdi burada aklıma bir konu geldi, onu çekeyim dedim. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar diyorum, ağız alışkanlığı, kusura bakmayın. Ee, izleyen tüm kişilere teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayın ki kanalımız biraz üst seviyelere çıksın. Aksi takdirde YouTube'da görünmez hale geliyoruz. Şimdi bu yolla ilgili çok güzel video çekeceğim de o yüzden dolayı ama şu an araba kalmamış resmen. Neyse, videoyu biraz sonra başlatıp kapatıp tekrar başlatacağım.